Arkadaşlar, selamünaleyküm. Gününüz, geceniz bereketli olsun, hayırlı olsun. Allah iç aleminizi, iç dünyanızı, batınınızı zenginliklerden doldursun. Gönlünüz zengin olsun, ömrünüz zengin olsun, ömrünüz uzun olsun. Yani bunları söylememde sebep ölümle ilgili bir şiir yazdım. Ne bileyim, hep yaşamın, yaşantının o cazibeli, deptebeli dünyanın içinde koştururken ölümü de unutmamak, ölüm adını, ölümü de hatırdan çıkarmamak lazım. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeref sudur olan o güzel sözleri, hani diyor ölümü sıkça anın. Biz de ölüm hani ne bileyim yaşayarak yaşayarak ölümü unutmadan öyle bir şeyler söylemeye çalıştık işte arkadaşlar. Şimdi şiirime geçiyorum. Şiirimin ismi Ey Ölüm. Ey ölüm denen soğuk şerbet, seni de kana kana içeceğiz elbet. Ellerden göklere yükselen mabet, göklerden yerlere gelen mühlet. Ey katı karanlık ölümün soğuk yüzü, ey sarp vadilerde kol gezen gönlümün düzü, ey sararan yaprakların sonbaharı güzü, ey göklerin ve arşın yerdeki gündüzü. Ey ölüm denen kapkaranlık kuyu, kendi rengine çevirir dipteki suyu, toprak eder taş eder gönüllerdeki uluyu, uyu ellerim, uyu ayaklarım, durma gönlüm uyu. Bomboz rüzgarlar esiyor mağripten, haber getiriyor kimseli olan garipten. Sukuta bürünmüş cengaver muharipten, ey ölüm bana sesleniyor perdedeki gayipten. Ey taşları sırra çeviren uzak ölüm, ey her canlıya kurulan tuzak ölüm, ey her limana yolcu, her yolcuya sığınak ölüm, ey fırtınanın da aman dilediği barınak ölüm. Ey tahta atında suvarisi olan ölüm, kapandı bir sayfa, başladı ikinci bölüm. Katre içinde bir cüz, cüz içinde bir gölüm, ama içinde ebsar, absar içinde körüm. Uyan artık karanlıkta uyuyan yiğit. Arkadaşların gitti, durma sen de git. Gölün üstünden rüzgar esse de dağ yerinde sabit. Ey karanlığı, ey karanlığı yayan gizli el sensin ölüme, ölümlere şahit.